Türkiye Avrupa'yı geçti. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayısında Avrupa Birliği ülkelerini geride bıraktı. Türkiye Avrupa Birliği ülkeleriyle kıyaslandığında küçükbaş ve büyükbaş hayvan sayısında lider konumda. Avrupa İstatistik Ofisi, Avrupa Birliği ülkelerinde 2021 yılı sonu itibarıyla büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayılarına ilişkin güncel verileri yayımladı. Verilere göre Avrupa Birliği ülkelerinde 2020 yılında 76 milyon 534 bin olan toplam büyükbaş hayvan sayısı 2021 yılında 75 milyon 640 bine geriledi. Büyükbaş hayvancılıkta Avrupa Birliği ülkeleri arasında ilk sırayı 17 milyon 330 binle Fransa alırken onu en yakın 11 milyon 39 binle Almanya, 6 milyon 649 binle İrlanda, 6 milyon 576 binle İspanya ve 6 milyon 378 binle Polonya ve 6 milyon 280 binle İtalya izledi. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre 2021 Aralık itibarıyla Türkiye'nin büyükbaş hayvan sayısı ise 18 milyon 36 bin olarak belirlendi. Böylece Türkiye Avrupa Birliği üyesi ülkelerle karşılaştırıldığında büyükbaş hayvan varlığında zirvede yer aldı. Avrupa Birliği'nde küçükbaş hayvan sayısı ise 2021 yılında toplam 71,5 milyon olarak tespit edildi. Bu dönemde Avrupa ülkelerinde küçükbaş hayvanlardan koyun sayısında ilk sırayı 15 milyon 81 binle İspanya aldı. Aynı dönemde Türkiye'nin toplam küçükbaş hayvan sayısı ise 57 milyon 519 bin olurken koyun varlığı 45 milyon 178 bin olarak kayıtlara geçti. Koyun varlığında Türkiye Avrupa'daki en yakın rakibi İspanya'yı 3'e katlamış durumda. Avrupa Birliği ülkeleri arasında küçükbaş hayvanlardan keçi sayısındaysa ilk sırayı 2 milyon 844 binle Yunanistan aldı. Türkiye'de geçen yıl toplam keçi varlığı da 12 milyon 342 bin olarak tespit edilmişti. Söz konusu keçi sayısıyla Türkiye, Avrupa Birliği ülkelerinin hepsinin toplamını geride bıraktı.